Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Darwin Project videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu ikinci Darwin Project videom arkadaşlar. Ve gerçekten ee, çok mutluyum. Neden diye sorarsanız, ben size yirmi like üstü veya yirmi yirmi beş like arası bir şey gelirse bir tane daha video gelecek demiştim. Ama Darwin Project videoma otuz iki like gelmiş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çünkü o sıralar bana maksimum yirmi beş like geliyordu. otuz iki like gelmesi çok mutlu etti beni açıkçası. O yüzden bir video daha çektim. Ama bu sefer oyunu daha iyi tanıdım. Daha iyi biliyorum yani. Birincisi bu şekilde uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler için. Özel güçler. Benim, ben bu özel gücü seçtim. Bu ne işe yarar diye soranlar için sol tık vuruyorsun. Oyun kastı. Sol tık vuruyorsun ve geriye atıyor seni arkadaşlar. Sağ tık ok atıyor. Şu şekilde. Sol tıkla da direkt vuruyorsun. Bu. R'ye bastığınızda şurası ateş yakıyor. Şurada gördüğünüz arkadaşlar üşüdüğünüzü gösteriyor. Burası can. Burası da zırh yapıyorsunuz. Buradan ise ok yapıyorsunuz birden. Yani oyunun en önemli, nasıl diyeyim, eşyası ağaç yani. Odun. Olmazsa olmaz yani. Almanız çok önemli. O değil de yakında adam var gibi. Hemen şuradan bir bakalım. Burada biliyorsunuz ki ilk videomdan belki biliyorsunuzdur. Harita var. Bu evde harita yokmuş. Adam aşırı yakın. Çok yakın yani. Bak bak sesleri geliyor. Mouse dönmedi. Bir an. Hemen şuradan odunu alalım. Adam arkalarda bir yerde. Şu anda bilmiyorum adamın nerede olduğunu. Hemen şurada ok kasalım biz de. Yeter herhalde diye düşünüyorum yani. Bak, adamı gördük. Orada. Tamam. Şunu hemen
Players remaining.
halledelim ki daha rahat görebilelim
Players remaining.
düşmanımızı. Ben geldim.
Yapma ama nereye gitti yani? Burada. Zırhını mahvettim. Bir tane daha vurdum.
Zone is about to be forbidden.
Yapma. Adam uçtu. Ok bitmiş. Hemen şuradan ok topladım. Bir tane daha al. Güzel. Yapma. Şuradan bir ok daha aldım. Çok önemli gerçekten. Vurdum bir tane daha. Neden öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Yapma. Vuramadım. Bir tane daha vurdum. Bir vuruşluk canı var, aldım. Uh.
Seven remaining.
Güzel başladık oyuna. Başarım kazanıldı falan. Sağ ol. <laughs> Teşekkürler oyun. Şimdi bakın arkadaşlar, sağa bakın. Buz tutacağız. <laughs> Adam donmuş. Hemen ateş yakıyorum. Bu şekilde ısınıyorsunuz. Bak nasıl yükseliyor.
Six zones remain.
Isın ısın ısın ısın. Daha çok savaşacağız. <laughs> Güzel.
Darwinium shipment has arrived.
Şunu kıralım. Karın içine girmiş.
Six players remaining.
Bu adamın oku. Kaç okumuz oldu ya? dört.
East zone is about to be
Şunu bir sekiz yapalım. Ok sıkıntısı çekmeyelim sonra.
Nuclear missile has been launched on Southeast zone.
Ne yazdı? Going nükleer. Oo, nükleer <laughs> bombası falan filan geliyor herhalde. Bakın solda o yarı çıktı radyasyon. Buradan çıkmam lazım.
The show director is now closing a zone.
Adam var ama. Karşımda. Önemli değil. Çıktım. Çıkmış olmam lazım.
Nuclear missile has landed on Southeast zone.
Yuh. Adam tuttu beni. Bak. İyi vurdu.
East zone is now forbidden.
Vurdum bir tane.
Five zones.
İyi vurdu yine.
Darwinium shipment has arrived.
Bir tane daha vurdum.
Uçma özelliğim. Yapma be. Bir adam daha geldi.
Northeast Zone is now forbidden.
The show director
Four zones remaining.
Birisi daha geldi.
is now closing a zone.
Beni aldı.
Five players remaining.
Hemen bir, bir, bir tane daha gireyim arkadaşlar. İkinci maçta başladım. Ya gerçekten hiç ağaç yok. Şurada bir yerde adam olsa ayvayı yedik yani. O gerçekten çok önemli arkadaşlar. Burada da devreye ağaç giriyor, yani odun. Şart. Evde hiçbir şey yokmuş. <laughs> Sıfır. Burası bilmeyenler için söyleyeyim. Adamların nerede olduğunu gösteriyor. Mesela şurada adam var. Adama gitmeyeceğim. Bir oyun stratejisi geliştirelim arkadaşlar beraber. <laughs> Adama da gidiyorum yalnız. Şu soldan gideceğim ya. Bak tam karşımda ağaç var. Dümdüz ilerle. Yalnız yine ses geliyor ya. Yakında adam var. Yani buraya adam yok diye geldik. Burada da mı var? Tamam.
The show director is now activating an electronic.
Nine players remaining.
Oradan da çıktım bakalım.
Darwinium shipment has arrived.
Bu maç neler olacak?
Eight.
Adam şuradaymış aynen. Doğru ses almışım. Ben şöyle gidiyorum. Taktiksel oynayacağız. Tamam. Şuradan zırh yapmak istiyorum. Bir an önce. Bakın ama sağdaki taraf da düşüyor.
Southeast to be forbidden.
Bayağı düştü yani. Adam üşümeye başlıyor. Ateş de yakmamız lazım.
Darwinium shipment has arrived.
Şöyle. Yakamıyor muyuz yani? Eve giriyorum. Burada map yok.
Seven players remaining.
İyi kullandım sanki. Ağaç, ağaç, ağaç hızlı. Şunlar da olur. Antrenman bölgesine geldim ya.
<clears throat> Buradan bir eşya daha aldık. Şimdi şu anda ateş yakalım. Bir ateş yakalım, ısınalım bir.
Southeast Zone is now forbidden.
İlk olarak.
Six zones remaining.
Güzel, adamımız ısındı. yüzde yüz oldu. Şuradan şöyle çıkalım. Güzel. Bu ne işe yarıyor mesela? Bunu bilmiyordum. Denesem mi ki acaba? Denedim. Haritanın diğer tarafına geçtik. Vay. Güzel ama şimdi burada adam varsa ne yapacağım? Neyse şu zırhı bir yapayım da.
A show director is now activating an electronic.
Sonra ok yaparız.
Darwinium shipment, Darwinium shipment has arrived.
Ağaç gördüm. Burada map yok ki. Ama şöyle hızlıca. Buralarda bir şey yok. Ev güzel oldu bu. Burada bir yerde ağaç vardı ya. Ha, şurada. Burada da varmış, güzel. Şimdi sanki oluyor. Hala mı? İki ağaç daha lazımmış. Tamam, bir tane daha. <clears throat>
Six. Southwest Zone is about to be forbidden.
Bakalım. Şurada adam varmış. Buraya dönersek sıkıntı yok. Güzel bir şey ver. Tamam. Güzel.
Five players remaining.
Hemen. Shield yani zırh bir nevi yapalım.
Darwinium shipment has arrived.
<coughs> Ok. Unutmuşum. Hemen hızlı bir kontrol daha.
Nuclear missile has been launched on Northwest Zone.
Artık yavaş yavaş yaklaşıyoruz adamlara. Bu ağaç kalsın be. O nükleer düşecekmiş karşıma.
Southwest Zone is now
Oradaki adam buraya gelecek.
A show director is now closing a
five zones remaining.
Yani gerçekten mi?
zone.
Ne güzel sevinmiştim. Burası da alan dışı kalıyormuş. Şuraya gitmem lazım. kırk beş saniye. Nükleer bombası da düşecek bu arada.
Nuclear missile has landed on Northwest Zone.
Diğer tarafa. Bak düştü.
Şuradan çıkalım hemen. Başka bir şey istemiyorum.
Darwinium shipment has arrived.
Adam mıydı o? Değil ya. Adam var ama. Bakalım hemen. Karşımda üşüyorum.
Four players remaining.
Adam karşıda. Isın ısın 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 ısın. Hızlı. Güzel.
West Zone is now forbidden. Four zones remaining.
İzleniyorum birisi tarafından. Peki o adam bunu neden kesmedi mesela?
Center Zone is about to be
Ya yine mi? Yine alan dışıyız. Şunu alalım da. Geyiği. Güzel. Hemen şuradan da çıkalım. Başka da bir şey kalmıyor zaten. Geyikçik kaçsın bakalım. Güzel.
The show director is now closing a zone.
<clears throat> Sen yavaşla bir bakalım. Ne yani, yine mi alandayım?
Three players remaining.
Arkadaşlar alana girdik, yeni alan geldi. İlk maçta adam baskı yaptı. İkinci maçta alan baskı yapıyor. Sonumuz hayırlısı. Neyse üç kişi kalmış bu arada. İlk üçe girdik. Güzel.
Center Zone is now forbidden. Three zones remaining.
İşte taktiksel. Aldım geyiği.
It's the Darwinium shipment has arrived.
Hızlıca hemen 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 hemen. Güzel.
Warm-up zone deployed.
Şunu da yapalım. Özel bir güç sanıyorum ki.
Northwest Zone is now forbidden.
Mesela onun ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum.
Zones remaining.
Adamlar yakın olabilir artık. Ateş yakalım şurada bir.
Two players remaining.
Geyiği de alayım da.
It's the wood that makes it good.
Yalnız birisi beni izliyor. Drone geldi.
East Zone is about to be forbidden.
Hemen bakalım, ben de izleyeyim bakalım. Karşıda. Karşıda adam var şurada. Ya bak nasıl kaçtı.
Vurdum bu sefer. Neyse orada kalsın. Hemen ok. Güzel, çok iyi. Çok iyi bir konumdayım şu an gerçekten.
Darwinium shipment has arrived.
Şurada ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Reach up injured and prey. Yapalım bakalım ya.
East Zone is now forbidden.
Yani gerçekten ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum ama. Adam burada bir yerde. Burada. Adam dondurdu bizi. Zırhımızı kırdı. Bir de bekliyor ya.
Sudden death.
Bak. Vuramadık. Yine maalesef ki. Bak yine dondurdu. Adam çok gıcık edici ya. Vuramadı. Neyse ki. Güzel oldu bu. Ben de vuramadım. Bak kaçtı. Donacağız. Sanırım o da aynı şekilde. Alan gelmiş bu arada.
Darwinium shipment has arrived.
Teke tek. Ya o ya ben. Adam nerede ya? İkimiz de alana falan ölüyormuşuz. Drop alındı mı acaba? Bak vurdu ya. Adam nerede ama? Ben neden göremiyorum adamı? Düşündüğüm şey mi? Evet. Vurdum. Bu sefer de ben buraya gittim.
Hadi be. Vurdum. Oyun kastı. Yapma. Vurdum. Iskaladık ikimiz de. Dondurdu. Hiç sevmem. Vuramadı galiba. Iskaladık. Vurdu. Vuramadı.
Shipment has arrived.
Iskaladık. Yapma be. Bence güzel maç oldu arkadaşlar. Canım yani büyük ihtimalle azdır diye düşünüyorum. Ama tebrikler. Tebrik ediyorum rakibimizi. Helal olsun yani. Ee, bir video daha bitirdik bu sayede. İkinci oldum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha çok Darwin Project videosu istiyorsanız bu sefer otuz like istiyorum arkadaşlar. otuz like'tan fazla gelirse bir Darwin Project videosu daha geliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.